Ay, nerede bu şey? Evet, hayırlı akşamlar. Saat şu anda 12'ye 20 var diyebiliriz. Şu ışığımızı kapatalım. Şimdi hala Mercedes'imizi alamadık arkadaşlar. Nasipse yarın Mercedes'imiz servisten çıkacak. Tamirhanemizden çıkacak. Biz de şimdi şu an akşam sohbeti yapalım, akşam gezmesi yapalım diyerekten böyle dedik en azından Mercedes olmasa da elimizdeki diğer araçla beraber bir gezelim, tozalım, bir farklılık olsun diyerekten düşündüm. Bu akşam konuşmak istediğim konu şu, otomobillerle alakalı veya da kamyonetlerle alakalı, araçlarla alakalı diyelim. Bu araçların farları, yani aydınlatmalarıyla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi benim aracımda biliyorsunuz kendimin özellikle emek harcayıp da yaptığım bizenon mercek sistemi var. İçerisinde LED ampuller var. Gece görüşü gerçekten muhteşem bir lamba. Zaten gece sürüşlerinde daha çok belli oluyor. Ben çok rahat ediyorum onunla. Hatta daha da geliştirilebilir ama şu anki haliyle bile ben memnunum. Mesela arkadaşlar şu anda bu araçta fabrika çıkışlı olaraktan halojen ampuller var. Ampuller zaten hep çoğunlukla Alman malı, kaliteli ampuller kullanıyorlar ama halojen olmasının verdiği dezavantajlar çok fazla. Yani şu anda mesela yolu aydınlık olduğu için görebiliyorsun. Çok rahat bir şekilde arkana yaslanmış bir şekilde görebiliyorsun arkadaşım. Ama olası bir şekilde zifiri karanlıkta bir yerde olduğun zaman da bu olay biraz sıkıntıya giriyor. Halojen ampuller veyahut da diyelim merceksiz farlar kenarlara çok fazla aydınlatmıyor arkadaşlar. Yani sadece şu ön alanla alakalı dar bir kısmı aydınlatıyor. Bu da insanda böyle hani rahat kullanama, yani çoğu insan alışkın ama benim gibi böyle gözleri çok fazla görmeyen bir insan için rahat kullanamama olayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu anda Yomra'dayız bu arada, hani merak eden arkadaşlar olursa ileride Arsin var. Mesela şu anda arabanın lambası yanıyor. Dışarıdaki ortamın lambalarından dolayı şu anda arabanın lambasının yanıp yanmadığı çok fazla belli olmuyor. Karanlık bir ortamda, hele ki hava biraz yağmurluysa, biraz sıkıntılıysa, karşıdan gelenlerin lambası falan da varsa böyle halojen ampullerde görüş sıfıra iniyor. Ben onun öncesinde arkadaşlar yani bu bende Fiat Marea vardı. Çok güzel bir araçtı. Onun kendi fabrikasyon şeyleri vardı, mercekleri vardı ama yine halojendi arkadaşlar. Halojen olmasından dolayı da yine tabii ki doğal olaraktan görüntü yetersiz kalıyordu. Ben ona o zamanın zamanında xenon ampuller takmıştım. Bir saniye, bunu yine kapatalım.
Xenon ampuller takmıştım arkadaşlar. Bu xenon ampuller de neydi, hangi markaydı ya? Yani herhangi bir Çin malıydı ama Çin malının kalitelisiydi yani. Bu hit xenon ampuller var ya, o zamanlar yeni çıkmıştı yani. Yaklaşık 2007 falan der, 2007 mi 2008 mi neydi yani? Üniversite zamanlarında. Şimdi ondan gerçekten görüntüyü güzel elde ettim. Sıkıntı olmadı. O zamanlarda bu Türk denilen arkadaşlar çok fazla sıkıntı yapmıyorlardı. Yani sorun çıkartmıyorlar diyelim. Lambanın da bu beyazlığı benim çok hoşuma gitmişti. Ha, bu xenonlardan öncesinde ben o ampullerde halojen olaraktan beyazlatılmış halojenleri de çok denedim. Her türlü markayı denedim. İlk önce Çin malından başlamak kaydıyla yani her türlüsünü denedim. Osram'ından Philips'ine, kalitelilerini de denedim. Ama olmuyor yani. Tamam, renk olaraktan tutsa da normal halojenin performansını bile yakalamadığı için gece vakti karanlıkta gidiyorsunuz yani. Çok da bir işe yaramıyor. O yüzden dedim ki ne yapacağız? Xenon alacağız. Xenon'la alakalı bayağı bir kullandık. İşte ondan sonrasında bu Mercedes'i 2013 yılında satın alınca Mercedes'te de bir süre tabii yine halojenleri kullandık. Ondan sonrasında dedim ne yapayım? Gideyim kaliteli bir şey alayım. Ne derler ona? Yine hit olan bu Xenonlardan alayım dedim. Philips marka, Philips'in o profesyonel serisinin hit olan kaliteli bir ampul setini aldım. Xenon olaraktan. Tabii bu yılda bir muayene gördüğü için 2013'ten sonrası da olduğu için her sene ben o ampulü çıkartıp normal halojen takıp muayeneye girip ondan sonrasında çıkıyordum doğal olaraktan. Ve ben bu ampulleri taktığımda tabii ki takar takmaz ilk önce ilk yaptığım iş karşı tarafın gözünü alıp almamasına dikkat ettim. Ve bunu da ilk olaraktan kabalama ne şekilde anlıyorsun dersen, ha böyle araba hizasına, şu karşıdaki araba hizasına kadar yürü. Ondan sonra dön geri arabaya bak. Seni gözünü yürürken alıyorsa zaten araba öndeki arabanın da gözünü alıyordur. Onun haricinde bir arabanın arkasına yanaştığın zaman mesela şu arkadaki arkadaş sanırım Sprinter ve inanılmaz derecede göz alıyor ışıkları. Benim önümü de şu an aydınlatıyor. Şuralardan da belli oluyor mesela arkadaşın yaptığı iş. Hemen yanımda da mesela Süper B var. Süper B'nin ışıkları mesela hiç göz almıyor. Niye? Orijinal. Çok da güzel ışık yapıyor ama o Sprinter'ınki maşallah. Ya bir arabanın arkasına yanaştığımız zaman arkadaşlar arabanın camının hizasının üzerinde herhangi bir ışığın var mı? Aynalarına ışık hüzmesi vuruyor mu? Adam kelse benim gibi, yok bu arada Sprinter değilmiş arkadaşlar. Duster'miş. Kendisine dair yok. Onu söyleyeyim size. Adam kelse benim gibi adamın kellesi parlıyor mu? Misal. Bu ayarlara ben çoğunlukla bakarım.
Bir güzel ayar yaptım ona. Hem xenon hem merceksiz de ama karşı tarafın gözünü almayaraktan yüksek performanslı ışık aldım. Yani halojenden çok çok daha kaliteli ışık aldım. Çok da memnundum. Tabii uzunlarda normal halojene devam ettik mecburen. İşte geçen sene mi diyeyim, ondan önceki sene değil, geçen seneydi. Geçen sene dedim ben buna mercek takacağım arkadaş. Bir şekilde bu merceği buna uygulamam lazım. Çünkü olmuyor. Yani bir şekilde bir yerlerde bir eksik kalıyor. Mesela ledleri ben hiç kullanamıyordum o yüzden. Kaliteli ledler vardı ama bu CSP ledler dediğimiz kaliteli ledler yine de olmuyordu yani. Ben de zaten elektronik olaraktan biraz da merak olduğu için okuduğumuz bölümde zaten elektronik bölümüydü üniversitede. Arabanın farlarını söktüm. Çin'den aldığım mercekleri arabaya uyguladım. Ondan sonrasında yine Çin'den puanı yüksek, ışık gücü yüksek, yani böyle yorumlarında kötü yorum yapılmamış kaliteli ampuller aldım. Tabii bu ampul normalde H7 iken H1'e çekilmiş oldu. Çünkü mercekli farda H1'di. Bunları bağladık. Ondan sonrasında bir de bağladıktan sonra tabii ki de ufuk çizgisini ayarladık. Yani birbirine eşit olacak şekilde tam böyle fabrikasyon ayar yaptım. Ve bir xenon olaraktan uzunlarımızı da yaptık. Uzunlarda şu anda 4 tane uzun var. 2 tane sarı, yani 4300 Kelvin gün ışığı, 2 tane beyaz olmak üzere. Beyazlarda da 4 tane mercekte şey var. Beyaz var. Bu da hem karşı tarafın yine gözünü almıyor arkadaşlar. Kesinlikle gözünü almıyor. Hem de bende çok güzel bir ışık gücü yapıyor. Şu anda şu arabanın ışığını görüyorsunuz. Nasip olur da yarın Mercedes'ime kavuşursam sizlere gece sürüşü yapıp herhangi bir arabanın arkasında ne tarz bir görüntü olduğunu, hatta bu arabaları yan yana koyup aradaki ışık farkını görüntüleyebilirim. Yani yapabiliriz onları beraberce anlamak babında. Bu yüzden şu anda LED teknolojisini mercekli farda uyguluyorum. Kimsenin de gözünü almıyorum. Koskoca arabada olduğumuz halde. Kimseden küfür de almıyorum. Kimsenin belasını da almıyorum. Ama arkadaşlar lütfen Allah rızası için ayarsız farlarla da yola çıkmayalım. Ayarsız farlar ne size yarar ne bana yarar. Bakın öndeki araç şu anda sağdaki farı en öne bakıyor. Tam en öne bakıyor. Hiçbir şekilde kendine ayırıyor. Bazı arkadaşların da farları tamamıyla sana doğru bakıyor. Aslında arkadaşın herhangi bir art niyeti yok. Uzunları da yakmamış. Ama senin gözünü öyle bir alıyor ki inanılmaz derecede. Ama ona da ayrı yok. Yani misal söyleyeyim, sen önünü aydınlatacaksan farda tamamen afaki söylüyorum, karşı tarafı aydınlat, böyle karşı tarafa doğru bakıyor. Karşı tarafa bakan far sana ne faydası var? Hiçbir faydası yok.
Veyahut da kalitesiz LED veyahut da ayarlanmamış xenon ampuller. Bunların hepsi sakıncalı. Bunları yapmayalım arkadaşlar. Yani ben fazla göreceğim, ben dışarıda arabam güzel gözükecek diyerekten lütfen bir başkasının günahına girmeyelim. Şimdi ben bir otobüsçü, kamyoncu, minibüsçü abiler gibi milyonlarca kilometre yapmadım. Ben milyona yakın bir kilometre yaptım ama hani profesyoneliz diyebilirsek de eksiklerimiz çok fazladır ama yani ömrümüz yollarda geçiyor. Hani ben bir şekilde kendimi kurtarabilirim desem de yollarda bir sürü acemi arkadaşlarımız var. Bu acemi arkadaşlara sıkıntı vermeyelim. Veyahut da yaşlı abilerimiz var, babalarımız var, dedelerimiz var. Bu adamlar zaten bir şekilde yolunu ancak görüyor. Bu adamların karşısına böyle kendine ayrı olmayan, ortalığı böyle tamamıyla her yere ışık saçan ledlerde geçip de adamı gözünü almayalım. Trafiği tehlikeye sokmayalım. Ve verdiğiniz paralar gerçekten arkadaşlar ucuz değil. Yani Şahin Doğanları çoğunlukla koyuyorlar bu karşı tarafın gözünü alacak lambaları. Zannediyorlar ki verdikleri para ucuz, hani benim arabam ancak ben bunu alabilirim diyorlar ama verdikleri para 350 liradan aşağı değil. Yani bizde çalışan arkadaş vardı. Ciddi söylüyorum, hiçbir şekilde kimse ayrı olmayan ama karşı taraftaki gelen adamı gözünü kör eden bir lambası vardı. Kaç para verdin kardeşim dedim. 350 lira para vermiş ya. 350 TL'ye ben sana şu an en kaliteli çok güzel ışık yapacak lamba getiririm, takarım arabana. Gözünü de almaz ya. Karşı tarafında gözünü almaz, sen de önünü görürsün. Kimsenin de günahına girmezsin. Kimsenin yolunu tehlikeye atmazsın. Yapmayın arkadaşlar. Bir de şöyle bir konu var. Normalde öndeki sis farları benim kolay kolay gözüm almıyor. Tabii ki yine böyle ayarsız olanları hariç. Ayarsız böyle sağa sola her tarafı ışık saçan dandirik ledlerle yapılmış olanlar hariç. Yani normal orijinal, şu arabanın orijinalindeki gibi şu anda ben mesela ön sis lambalarımı açayım mesela. Kimseye yani bayağı bir ayrı yok. Çok fazla. Yani sisli ortamlarda veya zifiri karanlıklarda bir ayrı olabilir. Ama şu anda bana bir ayrı yok, yapmıyorum. Gerek yok. Zaten görmüyorum. <laughs> Görmemeye devam ediyorum. Arka sis farlarını bazen arkadaşlar saçma sapan yere yakıyorsunuz. Ya gerçekten çok büyük sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yemin ediyorum. Yani o kadar tehlike atıyor ki insanlar bazen arkasındaki insanlara. Bir ara Gümüşhane'den Giresun tarafına giden bir yol var. Oradan gittim. Yolu daha öncesinde bilmiyordum. Normal Trabzon'dan doğru gidecektim ama zamansal sıkıntı vardı. Dediler ki o yol güzeldir, o yoldan git arkadaşım. O yoldan gittim. Yolda da inanılmaz derecede bir yağmur vardı. Ve önümde bir tane, yanlışım olabilir ama Dacia Duster değil de neydi o araba?
Sandero da değildi. Dacia'nın bir aracı yani. Şimdi ismini çıkartamadım, söyleyemedim. Yani bu Sembol'le aynı seviyede olan bir aracı var ya, o. Adam arka sis farlarını yakmış. Yemin ediyorum önümü görmüyorum. Yani tek bir tane lambası var. Zaten fren lambası da aynı güçte. 21 wattlık lambalarla yapıyorlar bu işi. Ama amacına uygun kullanırsan sıkıntı yok. Ya kurban oldum, sen bunu niye yakıyorsun? Tam arkandayım. Hani kıçının dibindeyim. Şimdi küçük yaşlı arkadaşlarımız var, bayan arkadaşlarımız var. O yüzden hani konuşmamıza da dikkat etmemiz lazım diyerekten böyle yine nazik konuşmaya çalışıyorum ama ağzımızdan kaçmazsa. Ya ben tam dibindeyim ya. Ben zaten seni görüyorum. Bu arka sis lambası niye yakılır kardeşim? Eğer ki takip mesafesinde arka tarafı seni görmesinde zorlanıyorsa, aşırı sis varsa, aşırı yağmur varsa uzaktan adam seni fark etsin diye yakılır. Ya arkandayım ya. Tam dibindeyim. Ya önümüzde aramıza bir araba ancak girecek. O da takip mesafesini korumak için. Zaten ondan sonrasında da geri çekildim. Sollama sollayamıyorum. Aşırı virajlı, bir de bilmediğim yol. Ya bir de lambayı söndür nasıl diyeyim, selektör yaksam ne anlayacaksın? Anlamayacaksın. Sen bu sis farını niye yakıyorsun? Niye benim günahıma giriyorsun? Çok kötü zorlandım arkadaşlar. O yüzden hani mesela tam dibinizde insanlar varsa bu arka sis farlarını yakmayın. O tarz yani bu yolda yaksanız çok da bir sakıncası olmaz. Bu yolda zaten bu aydınlık var diyelim, gösteriş için yakıyorsunuz. Hani arabam güzel gözüküyor diyebilirsin. Bazı arabalarda gerçekten çok güzel gösteriyor. Ama çoğu arabada bence dandik. Hele ki o tek bir tane yananların hiçbir anlamı yok. Bizim Sprinter'da da mesela bir tanesi yanıyor. İhtiyacı olmadığı sürece ben o lambayı asla yakmam. Gerek yok. Ön sis farlarında gerçekten bence çoğu arabada güzel gözüküyor. Ne kadar da yasak olsa da ben şu anda yakmasam da çoğu arabada ön sis farı güzel gözüküyor. Ve hani standart dışı bir şey kullanmadığı sürece veyahut da dandik bir şey kullanmadığı sürece lamba da güzel yani, kim ne derse desin. Kimsenin de gözünü kolay kolay almıyor. Standart dışı olmaz ise. Ama arka lambalara dikkat edelim. Lambalarımızın ayarlarına lütfen hani güzel yapalım. Şu yol bozuk, bu tarafa geçeyim. Şimdi arabayı sallamayalım. Bir de kalitesiz xenon veyahut da LED kullanmayalım. LED'lerde pop LED'ler var. Bu LED'leri artık kullanmayalım arkadaşlar. Bu LED'ler dandik LED'ler. LED'lerle alakalı ve xenonlarla alakalı bir video yapacağım. Arkadaşlar ben bu tarz bilgileri çok iyi biliyorum. Çünkü bunlarla alakalı o kadar çok para harcadım ki para harcaya harcaya öğrendim. Bilgilerimi de herkes sahiplensin diyerek o tarz bilgili videolarda yapmak istiyorum.
Kob led yerine CSP LED kullanalım arkadaşlar. CSP LED'ler bir şekilde ışığı şekillendirebilen LED'ler zaten. Çünkü CSP LED bir bütün halde zaten olan bir LED. Bu bir bütün halde yandığı zaman içerisinde diğer lambanın aydınlanan zaman şuranın tamamına böyle ok gibi aydınlık yapıyor. Yani herhangi bir şeyle şu ufuk çizgisine, şu Z tipi ufuk çizgisini çizemiyor. Kob LED'lerde böyle bir şansınız yok. Önüne işte bazen alüminyum parça koyuyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan ama hava civa. CSP LED'lerin kalitelilerinde bu ufuk çizgisini çok güzel bir şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Merceksiz olsa dahi illa mercekli bir far kullanmak zorunda değilsiniz. CSP kaliteli LED'lerde. Bu zaten gerekeni yapıyor. Kesinlikle göz almıyor. Ben onlardan da kullandım. Reklam olmasın ama neydi? Spark mı? Stark mı? Öyle bir LED firması var. Türkiye'de ulaşabildiğiniz hani garantili bir ürün almak istediğinizde bir ürün var. Gerçekten muhteşem. Ben o ürünü uyguladık bir abimizin, bir arkadaşımızın arabasına. Çok memnun kaldım o üründen. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Orada bir polis vardı. Bakalım bizi durduracak mı? Buradan gereken polis kontrolü var idi. Allah Allah. Tek bir kişi için mi durdurmuşlar acaba oraya? Bu arada Araklı'ya yeni ışıklar yapmışlar. Gece ışıkları. Ben onu ilk defa bugün gördüm. Demek ki uzun süredir gece değil çıkmamışım. Çünkü zaten bizim araç hasta olduğundan bu yana dışarıda adam akıllı çıktığımız yok arabayla. Şurası çok güzel olmuş. Sırf güzel oldu diye şu an buradan gidiyorum arkadaşlar. Normalde şuradan yukarıdan bozuk yoldan gidebilirdim ama gerek yok. Arkadaşlar hani ledlerle alakalı olay da bu. Bana yorumlarda istediğiniz kadar ampullerle alakalı soru sorabilirsiniz. İstediğiniz kadar sorun. Aracına göre de sorun. Bilmediklerimi araştırırım. Sizlere yardımcı olurum. Bildiğimi de size direkt söylerim zaten. Sıkıntı yok. Dert etmeyin. Yani bilgi paylaşa paylaşa büyür, işe yarar. Paylaşalım arkadaşlar. Paylaştıkça en azından belki yanlış biliyordun, yanlış bir şeylerin vardı, habersizdin. Ama ilk önce yapmamız gereken şey, normal halojen ampullerimiz varsa arkadaşlar lütfen 10 lira bir şeydir herhalde en fazla. 10 lira verelim. Bu rot balansçılarda çoğunlukla oluyor veyahut da elektrikçilerde oluyor. Lambalarımızı bir ayarlattıralım lütfen. Allah rızası için. Yani bir kişi bile şu an ayarlatırsa şu videoyla beraber onun sevabı beni öbür tarafta bayağı bir rahatlatır, <laughs> öyle söyleyeyim yani. Lambalarımız hayırlı olsun. Siz de görün, biz de görelim. Yani siz önünüzü görün, siz önünüzü görürken biz de önümüzü görmekten mahrum olmayalım arkadaşlar lütfen.
O yüzden ilk önce onu yapalım. Ondan sonrasında da arkadaşlar LED takmak istiyorsanız LED, mercek uygulaması nasıl yapılacağıyla alakalı bilgi istiyorsanız onu da veririm. Arka ampullerle alakalı LED uygulamalarım da oldu. Onlarla alakalı da bilgi isterseniz veririm. Ampullerin tamamıyla alakalı benden bilgi alabilirsiniz. Bundan yana asla ve asla çekinmeyin arkadaşlar. Gerekeni yaparım yani. Fazlasıyla gerekeni yaparım. Yeter ki herkes düzgün bir şekilde, kimsenin gözünü almayacak şekilde ampullerini ayarlasın, yapsın. Arkadaşlar neredeyse yolun sonuna geldik. Buraya kadar beni dinleyen, beni izleyen var mı bilmiyorum. Varsa ve bu videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlarınızla da tavsiye etmek isterseniz bizleri tavsiye edersiniz. Hani böyle Mercedes Sprinter'ın yol videolarını görmek isterseniz, böyle teknik bilgi edinmek isterseniz, yani tutup da motorun iç parçalarıyla alakalı teknik bilgim yok. Ama teknik bilgim olduğu konularda arkadaşlar ben bilgilerimi sunarım. Yanlış bilgi sahibiysem daha iyi bilen bir arkadaş olursa yorumda bize ona açıklamasını yapar. Doğrusunu öğreniriz hep beraber. Yani bu şekilde bir ortamı sağlarız. Bu ortamda büyüdükçe güzelleşir. Bir büyük olur. Zaten şu anda sizler sayesinde herhalde 420-425 kişi civarında olduk. Çoğu kişi için hiçbir şey olabilir ama benim için yani şu rakamlar inanılmaz bir rakam. Çünkü zannetmiyordum ben. Çünkü sadece arşiv olaraktan ben bu videoları yüklüyordum. Hani bir de merak olanlar hani Mercedes Sprinter'ın hani yol videosunu izlesin, ben izliyorum. Ben hatta bugün bile bir başka yabancı sitelerde yine bu tarz Sprinter'la alakalı videolar vardı. Onları izledim mesela. Sürüş videoları vardı. Hoşuma gidiyor yani. Benim hoşuma gidiyor. Ben de dedim belki birilerinin hoşuna giderse hoşuna gider izler gibisinden yüklüyordum. Sayenizde 400 küsur kişi olduk ve bu sayede hep beraber güzel şeyler yapacağız. Gitgide de kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Nasip olursa bu ayın sonları veyahut da biterken ortalarına da bir mikrofon eklemeyi düşünüyorum sistemime. Çünkü bu tarz küçük arabalarda sanırım konuşmada sıkıntı yok. Duyulabiliyor ama bizim araç biraz büyük olduğu için Sprinter. Onda mikrofon gerekli olacak. Mikrofonu da inşallah satın alacağız. Bu sefer hem yol sesi, araba sesi doğru bir şekilde bize ulaşacak hem de bizim sesimiz sizlere rahat bir şekilde gelmiş olacak.
Şimdi evet, neredeyse geldik. Eğer ki yukarıda, yani bizim evin orada uygun bir yer bulabilirsem arabanın da farlarının ne şekilde olması gerektiğiyle alakalı son dakika sizlere bir gösteririm. Ondan sonra da vedalaşırız arkadaşlar. Bu videoyu da nasip olursa ben eğer ki bu akşam yayınlayabilirsem şu arkadaşın lambaları yine o dandiklerden mesela connect'li araç acayip gözümüzü alıyor. Şimdi şurada şöyle dönelim. İnşallah yukarıda müsait bir ortam vardır. Zaten şu anda kenarda da belli oluyor ama yok. Buralarda araba sokacak yer bile yok neredeyse. Şu deliğe girsek acaba girebilir miyim? Arkadaşlar. Sizce ben oraya girebilir miyim? Bir de park sensörü şaşırıyor. Şöyle bir alalım. Şu mesafeyi ben bir göreyim arkadaşlar. Kemer önemli. Kemer takmadan yapamam. Oho, bayağı varmış. Burada nereden baksan 2 metreye yakın alan var. Yani şu kapı buradaysa neredeyse şu şeye kadar gelmesi lazım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bakalım şimdi. Yine kontrol edelim çünkü sensör sapıtıyor. Yani sensör orada doğru gösterme şansı yok. Yani biraz daha var. Orada normalde yol açıldı ama çok az daha gelebilirim. Tam şu sınıra kadar geleyim. Ama demek ki sensör de doğru ölçüyor. Evet, sensör bence doğru ölçüyormuş. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben şu kamerayı şöyle alayım şuradan. Sağ salim.